Evet, merhaba arkadaşlar, ben FaxGaming TR'den Kaan. Şimdi sizlerle Adventure Map çekeceğiz. Yanımda Arda var. Bu arada arkadaşlar skinimi değiştirdim. Premium'a geçtiğim için.
Evet.
Şimdi diyor ki sadece mumları yakabilirsiniz. Minecraft'ı çok iyi bilmiyorsanız oynamayınız. Tabii ki biliyorum.
Aynen.
Çünkü akıl gerektiren yerler var. Tek oyuncu oynayınız. Hile yapmayın. Zevki çıkmaz. Biz bunu tek çok oyunculu oynuyoruz. Oyundaki sandıkları bul. Oyun bitmez. Bir aksilik çıkmadıkça Game Mode 1'i almayınız. Oyunu başla. Can harici hiçbir şey kırmayınız. Oyun denenmişti ve kesinlikle bitiyordur. Map sahibi Berk 51.
Kaan başla. Kaan basıyorum.
Bastım ben. Oy oy oy. Lütfen hile yapmayınız, oyunun rengi çıkmaz diyor.
Kaan ben neredeyim? Kaan bana TP'len abi.
Geliyorum ben de. Geldim.
Görevleri ben aldım. Okuyorum.
Görevleri bana ver, ben okuyayım. YouTuber benim.
Hikaye de var.
Tamam, bana ver işte.
Ben okuyorum lan. Kaan, ya Kaan nereye gittin?
Buradayım. Aşağıda şey vardı. Kapı açılmış buradaki.
Bana TP at.
Hayır oğlum, şurada şey var. Bak. Tıkla o düğmeye. Oğlum bunda TP falan atmayacaksın. Bu adventure bunda kendin kaçacaksın.
Doğru. Tamam al hikaye ve görevleri sen oku al. Ama ekmekler benim. Sandıktan ekmek de çıktı.
Görevi buradan kaçmak o kadar rahat değil. Tuvalete kadar kirli bu. Sana bir ipucu bulur. Evet, çıktık bile. Sen ne diyorsun? Hikaye çok eskiden tanıdığım bir iyi dostun. Bir gün senin bütün paralarını çaldı ve bunun üzerine sen de onu polise ihbar ettin. Sıfır dostun 6 yıl hapis yattı. Orada kaldığı her gün bunun intikamını alacağını söylüyordu ve bir gün o bir cinayet işledi ve suçu sana attı ve sana müebbet hapis cezası verildi. Sen de buradan çıkmanın bir yolunu arıyorsun. Çıktım çoktan. Sen ne diyorsun? At kafası.
Aynen çıktık bile. Şuradan kapıdan gidelim abi. Önden git.
Abi ne korkaksın ya.
Bir an bunu tek tür pek sandım.
Dur dur, sakın yapma.
Chest'i aç.
Bir dakika, bir şey burada eğlenceli bir şey var. Dur. Görev 2. Artık ne kadar hızlı olduğunu öğrenme vakti, yaşamak istiyorsan koş. Dur dur. Sakın kapıyı açar açmaz koş diyor. Eğer ölürsen şarteli kapat. Arda hadi 1, 2, 3. Koş. Koş.
Hayır.
Anne. <laughs> Yeniden başlıyoruz.
Öldüm.
Nerede başladın sen? Dur TP atayım.
Ben şu an dışarıdayım.
Evet arkadaşlar, hemen spawn bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, bulduk. Şimdi Arda ne yapacağız söyleyeyim ya da TP olsun arkadaşlar. Eğer ben buradan geçebilirsem ilk ben şansımı deneyeceğim. Eğer geçemezsem sen deneyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Geçtikten sonra şarteli kapat. Hadi.
Koş.
Geçtim.
Atıyorum TP. Çok iyi abi. Çok iyi, süper.
Kaydetme yeri kaydet. Spawn point çektik oley. Aa, demir zırh falan verdi.
Kanki bana verme.
Al kanki sen giy.
İstersen paylaşalım. 4 tane set var ya.
Yok, kılıç benim ya. Kılıcı alayım ben. Kılıç lazım bana.
Aa, ben botu vereyim.
İstemez. Al al, senin olsun.
Peki.
Artık kılıcını kuşanma vakti. Ne diyor burada? Odadaki sandığı bul. Kapıyı aç, ölebilirsin. Onunu.
Oh. Kapıyı açma, kapıyı açma, kapıyı açma. Kan sen kılıçla öldür onları.
Ben. Sen de elinle vur.
Sana seti mi verseydim lan? Kan ölüyorum.
<laughs> Kaç. Öldüm, sakın ölme.
Bir kalbim var. Spawn point. Kan ben sana seti vereyim mi? Ya da bot ve pantolon vereyim en azından. Al al botu al, botu al. Kan bot attım. Öldür şunları.
Anam.
Alırsın. Al onları.
Ben öleceğim bir kere daha vururlarsa.
Ekmek gitti lan. Ne çıktı chest'ten?
Basit bloklarını yere koy yoksa orada kalır. Lan şeyim gitti. Eşyalarım.
Aynen, üzgünüm dostum ama eşyalarını almak zorundayım dedi bana. Buna zor dediysen işin zor.
Onlar ne burada?
Finalde beni anlarsın.
Bir dakika bir dakika, buradan ok fırlatacaklar galiba. Arda o düğmeye bas.
Anam ölüyorum.
Hadi 1 2 3. Ananı.
Oh, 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 oh.
Of of. 5 tane okum var.
Benim 8. Kurtuldun ama map bitene kadar en az bir kere öleceksin. Ha ha ha. Zaten iki kere öldük. Gamesiz. Tıkla.
Ben de bastım abi.
Labirent.
Ah.
Lav var.
Bulabilir miyiz?
Hadi ayrılalım burada.
Tamam ayrılalım. Dikkatli ol he. Lav falan çıkabilir önüne. O lav. Kanki buradan gitmeyi düşünmüyorum.
Ben buldum. Yeni bir yerdeyim.
TP atıyorum.
Bir şartele ihtiyacım var diyor.
Burada bir yerde şalter olmalı.
Yok ya, nerede şartel var?
Şurada kaydet var. Kaydedelim mi?
Ben kaydettim. Ya şartel yok.
Aynen.
Hani map bozuk değildi lan? Ben game mode'da alacağım arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın da.
Aynen map
Şartel yok yani. Lan. Arkadaşlar bu arada LOL videoları gelecek. Haberiniz olsun.
ama bensiz arkadaşlar. Ben olmayacağım böyle videolarında.
Aynen, Arda çünkü daha oynamayı bilmiyor.
Hani anime bilmiyorum LoL'ü. No LoL. Yes Minecraft.
Eren geldi bu arada, haberiniz olsun.
Ananı. Bura ne? Düğmeye bas.
Ne diyor? Sana burada yardım edeceğim ipuçları iyi var. Burada ananı. Burada hızlı duvar çok duvarı acıyor ve orada lav üstüne. Üstümüze lav var. Hadi 1, 2, 3.
Of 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 of.
Hiçbir şey olmadı.
Aynen.
Ananı. Kaydet. Şimdi birazcık yürüyeceksin.
Yürüyüz abi. Ama korkuyorum.
Sen git önden, ben gittim. Hep.
Burada şey var. Burası nere?
Dur ben burayı biliyorum.
O lav.
Ay sakın basma. Dur çık oradan. Ha tamam gel. Aha madem kötü o zaman biraz yürü. Tamam.
Şimdi bir şey olacak da.
Evet, kaydedelim. Ölürsen Game Mode 1'i alıp sadece buraya geçebilirsin. Kim geçiyor? İlk sen git bu sefer.
Ne yapacağım ki tam anlamadım. Buradan basınç plakasına basıp gidecek miyim sağ tarafa doğru?
Evet hemen koş. Hemen koş. Basınç plakasına bakın.
3, 2, 1. Ananı sikeyim.
Ne bir yanlış kolu çekersen sonra doğruyu bile çeksen işe yaramaz.
Kaan sol taraftakine basıyorum.
Ben çekeyim dur. Bu.
Kaan iyi şanslar dile.
Allah.
Doğru kol gel.
Yasa ya da öl. Güzel kurtuldun.
Doğru kol seçtik.
Ha düğmeye bas.
Bu ne? Ne taraftan gideceğiz? Tıkla. Zombi öldürme 2.
Oh oh şuna bak.
Oldu, ben alıyorum. Zombi öldürme 2.
Bütün zombileri öldürmen gerek.
Öldürürüz. Aç kapıyı. Oha.
Oha. Anne. Anne bana niye geldin? İkiniz de öleceksiniz. Bana doğru gelme, sana vuruyorum yoksa. Geliyor lan. Zombiden iron çıktı lan. Kapı açılmadı. Tamam. Kapı açılmadı lan. Kaldık burada. Sen al. Bana da verirsin. Geldi lan. Şuş. Hadi. Demek sendin beni hapse attıran. Tabii ki ben de maha kurtulmuş olmalısın. Aa, şimdi buradan asla kurtulmuş. Ha hayır ve demek beni...
Dur lan doğum ya, ben onu konuşacağım. Demek sendin beni hapse attıran köylü. Tabii ki bendim. Ha ve kurtulmuş olabilirsin ama şimdi buradan asla kurtulamayacaksın. Ha. Ben demişim ki hayır.
Nasıl çıkacağız?
Haydi.
Neyi koyayım buraya? Buraya neyi koyayım?
Buraya koy. Çıkış. Neyi koyacağız?
Troll yaptım, troll.
En iyisi kırmak.
Burada yünden başka bir şey kırmayın diyordu ama
Oğlum yapacak bir şey yok yani. Kırmak zorundayız.
dikkat et bir şey çıkmasın.
Sen hazır ol.
O ses neydi lan?
<laughs> Aynen bana da geldi.
Dışarıya yürü dedim lan. Tıklıyorum. Tamam. Buradan sonra gitmeyi düşünmüyorum. Lav.
Bir yol bul.
Nereden bulacağız lan?
Al.
Kaan anlat bir şeyler lan.
Lan.
Nasıl çıkacağız?
Aynen. Ya yok mu ya? Abi şartel yok filan. Şuraların altında olmasın mı?
Dalayım ben bakayım ama dalınmıyor ki. Lan vurma. Sen bir şey mi açtın daha demin?
Hayır.
Şalter sesi geldi bana. Kaan game mode'a mı geçsek? Arkadaşlar burada hep game mode'a geçe geçe oldu da bilmiyorum yani. Nasıl bir map bu ya? Hay aksi.
Bize bir yol bul diyor da. Acele edelim ya.
Ben hala yanıyorum lan.
Şartel yok.
Aynen şalter yok. Nasıl gideceğiz buradan? Nasıl ineceğiz?
Çimen kır. Yol yapacağım ben.
Çok akıllıca. Buradan nasıl çıkacağız? Kaan ben game mode'a geçip kırıyorum bunu.
Kır.
Çık kan oradan. Bu nereye ya? Düğmeye basalım mı?
He, lavın içinden gidecektik. Arda bir daha böyle bir hata yapmıyoruz.
Aynen.
Çok kötü bir hata yapmışız.
Hem de bayağı. Kanki şuradaki düğmeye basalım mı?
Oğlum çık da şuradan şeyi kapatayım. Çık çık.
Oh! Öleceğim sandım lan. Bir atladım Allah'ın toprak koymuşsun oraya. Adamın burası neresi? Bir delik seç. Hangi deliği seçtin lan? Nereden gideceğiz ya? Çok labirent gibi bir yol var.
Ayrılıyoruz.
Bakayım. Tamam ben sağdan.
Yanlış yol galiba. Lavın oradan gidecektik.
<laughs> Kan ölüyorsun. O kadar golden apple tükettin şu su yapmak aklına gelmeyince. Ha pardon. Lan nasıl gideceğiz arkadaş?
Şuraya da atlayamıyoruz. Anam.
Suya atla suya. Ya iğrenç bir map ya.
Buldum ya. Ya aynı yola gidiyoruz.
Acaba buradan bir yol falan mı var?
Oğlum ya.
Nasıl bir yerdeyiz ya?
Kesin burada bir şey, gene bir şey yapmamız gerekiyor.
Ama ne yapacağız bilmiyoruz.
Ana! Arda çok malız. Bize fake attı. Bak bak şimdi bak sana anlatayım gel. Gel bak şuraya. Yukarı görüyor musun? Biz yukarıdan atladık ya.
Evet.
Biz oradaki şeyi buradakini biliyoruz. Şuradaki kapıyı.
Oh my god.
Orada düğme <laughs> varmış.
Çok fena, çok fena fake attı bize.
Her şeyi her oyun bitirdikten sonra kaydet. Ne diyor? Elması koy.
Elmas yok ki.
Elmas da yok.
Altın yok.
Bölüm bile bitirdik.
Aynen bölüm 1 finish.
Aynen.
İstersen bölüm 2'yi başka bölümde çekelim.
Gel.
Nereye gittin?
Tekrar kaz diyor, altını bul diyor bana. Arda lav çıkabilir, dikkatli ol. Aşağı düşeceksin sanki.
Bu hala birinci bölüm mü?
Evet.
Kaç tane kürek vardı? Bir tane küreği bana ver istersen.
Game mode'dan al istiyorsan. Buldum. Altını aldım. Ne diyor? Şimdi ne yapacağız?
Diyordu ki önceki yerde hani altını bir yere koy falan diyordu. Öyle ikinci bölüme geçersin diyordu.
Oraya gitsene gene aynı yere.
Tamam. Çık. Nereden gitmiştim ben oraya ya?
Gittim ben. Koydum altını, açıldı ikinci bölüm. Ne diyor?
İkinci bölüme geldim abi. Evet, ikinci bölüme devam ediyoruz.
Aa, aşağı düştüm.
TP at.
Öldüm çoktan. TP atıyorum dur.
Geldin mi?
Burada bir şey mi var? Gel. Aa, düştüm.
Aa ben de. Bu ne ya?
Arkadaşlar hemen oraya gidip videoyu durduruyoruz. Hemen oraya gidip geliyoruz. Arkadaşlar her şeyi bulduk. Şu an yapıyoruz. Bitti sayılır. Evet. Ne diyor? Düğmeye bas diyor.
Şu son parkuru bitirmemiz lazım. Burada bir tane düğme bulun demişti ve düğmeyi bulduk. Düğmeyi bulduk.
Ara parkuru da bitirdik. Ana. Devam ediyorlar.
Ben buradan gitmem.
Hı amca. Hı amca. Hı amca. Hı amca.
Tamam yanıyorum. Yanıyorum. Kaan ölme sakın.
Atla.
Atladım. Tıkla. İlk kaydet. Eğlenceye hazır mısın? Kaan vagonu al abi. Güzel bir tren yolculuğu yapacağız.
At.
Önden. Şey sen vagon alsana ya. Kaan hadi. İlk sen.
Ay gitti vagonum.
Salak.
Oley.
Geliyorum.
Yuvi bir daha.
Oley.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Anam ölüyor. Anam yanıyor.
Yanıyorum.
Yanarak tren keyif.
Arda geliyorum.
Oley.
Allah. Dur diyor.
Kaan arkandayım. Atla. Öleceğiz mi lan? Oo öldük. Bitti beyler. Kaan bitti.
Bitmedi. Neredesin? Dur bakayım. Ben başka bir yere gittim. Evet bitmiş.
Bitti değil mi?
Evet arkadaşlar şimdi yanıma gel, yanıma gel, bitireyim hemen. Bitireyim. Hızlı ol, hızlı ol. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Herkese görüşürüz diyorum. Herkese bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Ben Beray'ım.